Evet arkadaşlar, özel göreve doğru gidiyoruz bakalım. Vakit geldi. Ben mi konuşuyorum? Yo, kolay gelsin, nasılsın, iyi misin? Teşekkürler. Tanıdın beni Cemal. Maskeyi çıkarayım daha iyi tanı. Ee, bizi tanıyorsun zaten Omi. Artık ya, tabii ki. Tanıyorsun artık bizi. Ne iş Omi? Biliyorsun elimden iş gelir. <laughs> Omi bana paradan haber ver. Güzel bir hisse neden olmasın. Ne yapacağım şimdi? Bana ne yapacağımı söyle. Tamam. Kod ne? Alright, okay. Tamam. Gireyim mi ben şimdi? Tamamdır. Kolay gelsin. Hadi bakalım.
Adam konuşmadan anahtarı arabanın üstünde bırak.
Okey. Şu ilerideki hangarda değil mi? Girer mi buraya? Girmiyorum hiç buraya mı? Anahtar üstünde zaten. Ee, ben kaçıyorum. Kendine iyi bak.
Hiç.
Bakalım. Umarım yakalamam Omi. Safe.
Umarım ben yakalandım.
Ben sizin gibi acemi miyim?
Almadan gelme aslanım benim. Almadan gelme.
Tekrar halledeceğim ama halledeceğim. Bu görevler ne ki? Biz neler neler başardık Omi.
Almadan gelme.
Ya adam merhaba. Beni bir Mert'i gönderdi. Bir iş vermiş herhalde yapılacak.
Demek seni Memati gönderdi. Onunla eskiye dayanan bir tanışıklığımız var. Gençlik zamanımızda aramızda kodla konuşurduk. Eğer seni gerçekten Memati gönderdiyse o zaman kodu söyle.
Alright.
Güzel, kod doğru. Demek seni gerçekten Memati göndermiş.
Yeah.
Geçenlerde önemli bir iş için onu aramıştım. Bana adam gönder dedim. Sanırım göndermiş.
Bizim işimiz abi.
Son zamanlarda şehirde bazı şüpheli hareketler var. Bir Rus çetesi yüklü miktarda silah satın alıyor. Çok büyük bir şey planladıklarını söyleyenler var. Bir tür büyük vurgun dediklerini duydum. Ayrıca nedendir bilmiyorum ama sürekli aynı aracın siparişini veriyorlar. Çok kıl olmaya başladım. Şimdi benim için bu Ruslara araba satmanı istiyorum.
Ben ne yapabilirim abi?
Araba Paleto Bay'deki Cluckin' Bell'in otoparkının arkasında. Arka tarafta nakliyat garajı var. Garaj kapısı açık. Sadece kepenki kaldırman lazım. İçeri girdikten sonra arabaya bin. Sonra bana mesaj at. Ruslara haber verip satışa çağıracağım. Satış sırasında gelen araçların plakalarını iyi ezberle. Ayrıca tiplerine de dikkat et. Bu sayede neyin peşinde olduklarını öğreneceğiz. Hadi bakalım, sana güveniyorum. Al, bu da benim telefon numaram. Unutma, bu işi tek başına yapman lazım. Kalabalık olursanız sonuçlarına siz katlanırsınız. Dikkat çekme.
Hallederim abi. Hiç problem yok. Araç mı? Right abi, keep safe. Halledip geliyorum.
İşte bu bebeğim. Ha siktir, ha siktir, ha siktir. Ha siktir. Holy shit, öleceğim burada. Ne oluyor lan? Tuzağa mı düştük? Ha siktir, ha siktir. Aman tanrım, SWAT geldi. Hadi be araba, hadi be araba. Bas oğlum. Oh. Tünel tünel helikopter atlatırım, helikopter atlatırım. Holy shit, ne olacağım?
Aman tanrım, tren geliyor.